Melatoninin iki formu vardır. Dolaşım sisteminde ve epifiz bezinde bir tür melatonin bulunur. Epifiz beziniz karanlıktan uyarılarak melatonini üretir. Anlaşıldı mı? Ancak hücreli altı, yani hücrelerinizin içinde olan başka bir melatonin türü daha var. Mitokondrinin içindedir. Var olmalarının nedeni, normalde mitokondride meydana gelen büyük oksidasyon ve serbest radikal hasarına karşı korunmaya yardımcı olmaktır. Yani melatoninin dolaşımdaki ve yarı hücreli olmak üzere iki şekli vardır. Vücudunuzdaki melatoninin büyük çoğunluğu, bu kısımda, hücrelerinizin içindeki mitokondridedir. Aslında, epifiz bezindeki melatoninin gerçekten bu diğer sistemin sadece bir yedeği veya takviyesi olduğunu gösteren bazı yeni veriler vardır. Yani hücrelerinizde yeterince melatonin yoksa, aslında epifiz bezinden alacaksınızdır. Şimdi, epifiz bezinde yeterince melatonin yoksa, tahmin edin ne olacak? Bu uykunuzu etkiler ve uyku kalitenizi düşürür. İltihaplanmanız olur ve antioksidan korumadan mahrum kalırsınız. Sonuç olarak ortaya çıkabilecek birçok sorun vardır. Sadece uykusuzluk değil, özellikle beyninizi etkileyen kronik enfeksiyonlar ve kronik dejeneratif hastalıklara maruz kalırsınız. Alzheimer hastalığı ve demansı olan insanları içeren gün batımı sendromu denen bir durum olduğunu biliyor musunuz? Görünüşe göre, güneş battığında Alzheimer ve bunama hastalarının yüzde kırk beşi çok tedirgin olmaya başlar ve çok yorulurlar. Sizce bunun nedeni nedir? Melatoninleri tükendiği için, yeterli melatoninleri olmadığı içindir. Şimdi, bu noktada, muhtemelen tamamen kafanız karışmış durumdadır. Çünkü, genellikle melatonin karanlığın hormonudur. Herkes ışık yokluğunun melatonini uyardığını bilir. Ancak, bazı yeni bilgiler vardır. Bu yüzden, eğer dikkatiniz dağıldıysa, tekrar toplamanızı istiyorum. Çünkü, bu sonraki kısım çok ama çok önemlidir. Bu hücre içi melatoninin en büyük uyarıcısı yakın kızılötesi ışınlarıdır. Yani, güneştir. Güneşin belirli dalga boyları hücrelerin içindeki melatonini uyarır. Karanlık, epifiz bezindeki dolaşım sistemindeki melatonini uyarır. Aslında, güneş enerjisinin yüzde ellisinden fazlası kızılötesidir. Güneşten D vitamini almanın faydasının daha ötesine geçer. Ağrı, iltihaplanma ve uyku için kızılötesi lazerler ve kızılötesi tedaviler alan insanlarda büyük bir eğilim vardır. Yani melatonin sadece karanlık hormonu değildir, aynı zamanda ben güneşin sağlığımız açısından önemini gerçekten yeteri kadar vurgulamadım. Bu da sadece burada bu kızılötesine ek olarak artan melatonin ile olan ilişkisiyle ilgili olan verilere sahip olmadığım içindir. Ancak, görünüşe göre bir tedavi olarak, doğada, dışarıda olmak ve güneş ışığına maruz kalmak çok önemlidir. Belki de sağlıklı beslenme kadar önemli. Asıl önemli olan şu ki, Bu kızılötesi ışınlar, mitokondriyi meydana gelen tüm bu serbest radikal hasarından kaynaklanan komplikasyonlarından potansiyel olarak koruyabilecek muazzam miktarda antioksidan üretmenize yardımcı olur. Şimdi, bunu tersine çevirir ve kızılötesinin neden eksik olduğu hakkında konuşursak. Yapay ışıklara, L E D aydınlatmaya, mavi ışığa, cep telefonlarına, bilgisayarlara maruz kaldığımız içindir. İşte insanlar, bütün gün evde bilgisayar başında oturuyorlar ya da işte bilgisayar başında masalarında oturuyorlar. Eve vardıklarında hava çoktan kararmış oluyor. Melatoninin önemini anlamalı ve tüm bu diğer zararlardan korunmak için yeterli melatonine sahip olmaya çalışmalısınız. Yani güneşe maruz kalmak sadece güneşten gelen D vitamini ile ilgili değil, aynı zamanda melatoninle ilgili faydaları vardır. Şimdi, yapabileceğiniz iki şey vardır. Gittikçe daha sık dışarı çıkmanın yanı sıra, terapi ışıklarından birine sahip olabilir ve kendinizi gece yatmadan yirmi dakika önce yakın kızılötesi ışınlara maruz bırakabilirsiniz. Bu yapabileceğiniz bir şey olabilir.